Tatlıcılar bayram hazırlıkları kapsamında fıstıklı ve cevizli baklavadan şöbiyet ve kadayıfa kadar geniş bir yelpazede üretim yaparken kaliteyi koruyarak en iyi ikramlıkları hazırlamak için hummalı bir çalışma yürütüyor. Baklava ustası Ayşe Gündüz tatlıları imalathanelerinde günlük yaptıklarını ve alıcılarına taze bir şekilde sunduklarını söyledi. Gündüz şöyle devam etti.
Baklava yapıyoruz. Bayram için hazırlıklarımız var.
Ne zamandır bu işi yapıyorsunuz?
Vallahi ben ne zamandır yapıyorum? yirmi seneye yaklaştı.
Baklava yapımında bize püf noktaları verebilir misiniz?
Yeterince ince açılması gerekiyor. Baklavanın en güzel özelliği o, ince olması. Malzemesinin bol ve güzel olması, cevizin kaliteli olması. Kendimiz kaynatıyoruz şerbetimizi. Ee, kaynatılmış şerbetle yapıyoruz. Hakiki şekerle yani.
Peki biz baklava alırken nelere dikkat etmeliyiz? Taze olduğunu nasıl anlarız?
Valla zaten e, çok beklemiş baklava genelde yumuşak olur. E, bir de şekerlemeye başlar tabii ki. Onlardan belli olur.
Bayram yoğunluğunuz var mı? Dışarıdan sipariş alıyor musunuz?
Yoğunluğumuz var. İnşallah onları yetiştirmeye çalışıyoruz şu an.
Evet, siz burada yapıyorsunuz. Yukarıda taze bir şekilde satışa çıkıyor. Doğru muyum?
Evet, evet doğrudur. Biz burada e, yapımını, yağlamasını, bütün işlemlerini burada yapıyoruz. Yukarıda da pişirme işlemimiz oluyor. Zaten burası aile şirketi. Kardeşlerimle birlikte çalışıyoruz. Herkese hayırlı bayramlar diliyoruz. Tüm müşterilerimizi de bekliyoruz.
Başka bir firmada mağaza sorumlusu olan Birgül Ürek de firmalarının asıl amacının herkesin evine tatlı girmesini sağlamak olduğunu belirterek şunları anlattı.
Bayram satışlarımız çok şükür elhamdülillah iyi gidiyor. Ee, Ramazan satışlarımız iyiydi. Şimdi bayram yaklaşıyor. Bayram heyecanı başladı insanlarda. Bayram siparişlerini karşılamaya çalışıyoruz inşallah.
Peki fiyatlar ne durumda?
Fiyatlarımız cevizli baklavamız yüz T L, fıstıklı baklavalarımız da iki yüz T L'den başlıyor üç yüz T L'ye kadar.
Geçen sene oraya oranla bu seneki satışlar ne durumda peki?
Ee, bu yılki satışlarımız daha iyi. Çok şükür e, halkımızın alım gücü biraz daha iyi. Alabiliyorlar çok şükür. Herkesin evine de zaten firmamızın asıl amacı tatlı lüks olmaktan çıksın, herkesin evine tatlı girsin diye. Cevizli baklavamızı da bu Ramazan'da yüz T L'ye düşürdü. Hiçbir ba-, e, Ramazan'da hiçbir iftar sofrası tatlısız kalmasın diye.
Peki tatlı alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Tatlı alırken birinci öncelik dikkat etmeleri gereken glukoz şurubu kullanıldığını, kullanılmadığına dikkat edilmesi gerekiyor. Glukoz şurubu kullanılırsa tatlı ne kadar kalırsa kalsın şekerlenmez. Ama yüzde yüz pancar şekeri olduğu zaman, e, dört gün sonra tatlı şekerlenmeye başlar en fazla. Bayram öncesi sipariş, tepsi siparişleri almaya başladık. E, halkımız da bayram ta-, tatlıları, evleri tatlısız kalmasın diye tatlı siparişler için bekliyoruz.
Bir baklavacının işletme müdürü Metin Örtürk ise bayram öncesi sipariş yoğunluğu yaşadıklarını ve taleplere yetişmek için çok çalıştıklarını vurgulayarak şunları söyledi.
İnanılmaz bir talep var. Dükkanımız son bir haftadır yirmi dört saat açık.
Peki fiyatlar ne durumda?
Bizim cevizli baklavamız doksan dokuz T L. Gerçek tereyağı kullanılıyor. Gerçek pancar şekeri kullanılıyor. Ceviz oranımız da gayet yüksek. Fıstıklı baklavamız yüz yetmiş T L. Saray sarmamız iki yüz altmış T L. Çok harika burma kadayıflarımız var. yüz otuz dokuz T L cevizlisi, iki yüz otuz dokuz T L fıstıklısı.
Peki efendim, baklava, tatlı alırken nelere dikkat etmemiz gerek?
Belgelerine dikkat edecekler. Üretim belgelerine, hijyen belgelerine, I S O belgelerine, bunlara kat'i suretle dikkat edecekler. Bu belgeleri görmezlerse soracaklar. Bir tatlının taze olup olmadığını parlaklığından anlarsınız. Tazeliğin yerken çıtırlığından anlarsınız. Ama görselle tatlıya baktığınız zaman tatlı parlak olmalı. Pırıl pırıl parlamalı. E, tatlıları da eve götürdüklerinde biz özellikle belirtiyoruz müşterilerimize, buzdolabına koymasınlar. Oda sıcaklığında, hatta hatta mikrodalgaları varsa hafif ısıtarak yesinler. Antep ve Urfa tatlıları sıcak yenir. Hemen hemen e, bizim e, bayramda satacağımız tatlıların siparişlerinin yüzde sekseni doldu.